Şu an sabahın üçü.
Ve biz bu tüm K-pop Demon Hunters gizemli kutuları topladık. Yani Rumi, onun gizem kutusuna bakın. Oldukça ağır.
Ve ayrıca Mira ile gizemli kutu. Baksana ne kadar havalı. Bu arada grupta en sevdiğim...
Zoe, onu açmak için sabırsızlanıyorum.
Çocuklar, bu gizemli kutuları sabahın üçünde açmak çok tehlikeli. Çünkü orada farklı şeytan...
Olabilir. Daha önce hiç şeytanlarla karşılaşmadık. Bu yüzden çok ürkütücü bir bölüm olacak.
Bu da kim?
Bilmiyorum. Biri gece saat üçte kapımıza geldi ve kapımızı çalıyor.
Seryoga. Ya bu zaten şeytanlar peşimizden mi geldi ha?
Hadi gidelim, kapıyı açıp öğrenelim.
Bence bu kötü bir fikir.
Boş ver. Üzülme İra. Her şey yoluna girecek. Kim kapının ardında?
Bilmiyorum, lütfen açmayalım.
Peki, en azından gözetleme deliğimizden bakalım.
Peki.
Tamam. İnönü. Şu anda kimse yok.
Orada ne gördün?
İra. Orada büyük bir mavi kaplan var. Onun büyük dişleri var. Bizi yemek mi istiyor acaba?
Buradan kaçıyoruz.
Vay be. İra. O kayboluyor. Ve yerinde bir şey belirdi. Açıp ne olduğunu görmek lazım.
Sergey şeytan ya gitmediyse?
Her şey yolunda olacak İra. Bu kadar endişelenme.
Bu ne, çıldırmak gibi bir şey mi? Bir gizemli kutu daha mı?
Hadi onu bizim masamıza koyalım. Kedi henüz dönmedi.
Hadi gidelim.
Artık bizim de havalı bir gizem kutumuz var. Bu Saja Boys E X. Onu açmak için sabırsızlanıyorum.
Haydi açalım.
Tamam, tamam. Bu sesi duyuyor musun?
Evet Seryoga, bu ses ne?
Durdu. Eyvah İra, bu da neydi?
Seryoga, bu demon seslerine benziyordu.
Evet, bu gizem kutusunu açmak o kadar da kolay değil. Onu Saja Boys X'e mührü koruyor.
otuz bin beğeni almak gerekecek.
Arkadaşlar, bu kutuyu açmamız için aşağı kaydırıp beğeninizi bırakın. Şimdi diğerlerine bakalım. Peki hangisinden başlayalım? Arkadaşlar, Mira'nın gizemli kutusunu görmek isterseniz yorumlara bir yazın.
İki eğer Rumi'den gizemli kutuyu izlemek istiyorsanız.
Yorumlara üç yazın eğer Zoe'nin gizem kutusunun içinde ne olduğunu öğrenmek istiyorsanız.
Yani çoğu yorum Rumi'den yana.
Vay canına! Onu açmayı çok istedim.
Rumi Gizem Kutusu.
Rumi benim sevgilim. Şimdi bu gizemli kutuyu açacağız. Tamam.
Bu kadar çok duman neden var?
Vay canına! Ne kadar çok farklı nesne var. Örneğin bu. Hira bak.
Wow! Sergey, sen de bunu görüyor musun? Bu gerçek bir Rumi figürüdür. Bu gerçekten çok harika bir arkadaşlar. Saçlarına bak ne kadar havalı ve örgü. Gerçekten çok gerçekçi. Onu buraya koymayı öneriyorum.
Tamam. K-pop Demon Hunters'tan kız koleksiyonu yapacağız. Peki başka ne var bu gizem kutusunda?
Çok ilginç.
Evet.
İra bak. Bu K-pop Demon Hunters kızlarının bir afişi. Odam bence duvarın için mükemmel olur. Baş hayranımızsın. Hatta çocuklara tişörtünü bile göstermedi.
Bakın çocuklar, harika bir tişört değil mi?
Evet sadece. Gözlerde bazı farklılıklar var. Bak, onlar tamamen normal. Burada ise sanki ateşle yakılmışlar.
Sergey, bu durum hiç hoşuma gitmiyor.
Dinle, belki de fabrikada sadece ürün hatası vardı. Bekle, bu nedir?
Seryoga, bu sanırım Rumi'nin telefon numarası gibi görünüyor bak. Hadi onu hemen arayalım.
Haydi.
Ama bir şekilde çok korkuyorum. Aslında uzun zamandır Rumi ile konuşmak istiyordum.
Evet, ben de onun en büyük hayranıyım.
Evet.
Tamam. Aramayı sürdür.
Seryoga tuşları gönder. Şimdi kesin cevap verecek.
Tamam. Wow! İra bak. Bu. Az önce tamamen yandı. Çocuklar gördünüz mü? Bu lanetli bir poster.
Görünüşe göre onu aramaya gerek yok. Bu Rumi. Bizi mi kandırmaya karar verdi? Bunu buradan at.
Ne korkunç. Peki. Ama bu bizi durdurmayacak. Bu gizemli kutunun içinde ne olduğuna bakmaya devam edeceğiz, değil mi İra?
Seninle hiçbir şeyden korkmuyorum Seryoga. Seryoga bak bu yiyecek işte. Ve sıradan bir yemek değil. Bu K-pop Demon Hunters Rumi'nin ramen özel tarifidir. Onun süperstar tadı var. Ne kadar sıra dışı bir tat Seryoga. Süperstar'ın tadına baktın mı?
Hayır İra. Denemek için sabırsızlanıyorum. Ama bekle. Görünüşe göre burada hala ramen var. Zoe, Alira ve Dünya. Onlar da çok farklı tatlara sahip. Zoe'nin hamburger aromalı rameni var. Ve işte o Amerikan silindiriyle böyle güzel duruyor. Ve Mira'nın bu süper acılı ramen biber aromalı.
Şimdi Sergio ile bu özel rameni deneyeceğiz. Tamam Seryoga, her şey kesinlikle başladı. Bu süper yıldız tadında noodle'ı denemek için sabırsızlanıyorum.
Mira, çubukları kullanabiliyor musun?
Tabii ki Seryoga. Ne var öğrenilecek? Bak şöyle alıyorsun ve böyle sarıyorsun. Hayır. Arkadaşlar bakın bu noodle ne kadar havalı. Ve bence o biraz parlıyor gibi. Hadi bakalım bir deneyelim. Hmm, Sergey bu çok lezzetli. Bu ne kadar korkunç. Ne? Sergey, sen de onu görüyor musun? Bak. Peki ya elim?
Bilmiyorum. Bu her şey lanet makarna yüzünden. İra, sanırım bir iblise dönüşmeye başladın.
Rumi'nin kendisi gibi mi?
Evet. İyi İra, bu makarnayı dinle, daha fazla yeme. Yoksa tamamen bir şeytana dönüşeceksin. Tamam. Sanırım ben de bu noodle'lardan vazgeçeceğim.
Lanet olsun Seryoga. Hadi bakalım belki içeride bir panzehir bulabiliriz.
Kesinlikle İra, iyi bir fikir. Hadi bakalım.
Vay canına. Bu Rumi'nin kılıcı, bakın. Tıpatıp birebir. Şoktayım. Artık Rumi'nin kılıcına sahibim. Oh. Seryoga. Seryoga. Ben bu. Elimi kontrol edemiyorum. Dikkat et. Seryoga.
Evet, karısını İra. Bekle. Sakin ol. Senin şeytani elin harekete geçti.
Aman tanrım.
Evet.
Lanet. Seryoga. O bana niye bakıyor öyle? O çok garip davranıyor. O beni öpmek mi istiyor? Sergey. Beni boğuyor.
İra, dur bekle. Tamam, elini bir şekilde sakinleştirmeliyiz. Dinle. Ya da en azından bir fikrim var. Bakalım. Öyle kal.
Sadece onu tut Seryoga.
Anladım. Tamam. Evet. Tamam. Görünüşe göre idare ediyor.
İyi, şimdi ben de mi kolsuz kalacağım?
Yani İra, senin ikinci bir şansın var. Ve sağ elle, bilmiyorum ki, bir şeyler düşüneceğiz. Panzehir şimdi bulacağız. Bak, bu panzehire benzemiyor. Ama bu Rumi'nin harika bir bilgi yarışması oyunu. Ona bak. Burada farklı soruları yanıtlamak gerekiyor.
Onu oynamak istiyorum.
Tamam. Tamam. Hatta bir disk var. Al İra. Şimdi.
Rumi'den bilgi yarışması.
Bak. Büyük bilgisayarımızı buraya getirdim. Şimdi Rumi'den bu oyunu oynayabileceğiz. Hadi gidelim. İlk soru. Huntrix grubunda kaç kişi var? Arkadaşlar yorumlara yazın. Üçüncü. Dört ya da beş. Kaç tane lanet olsun? Üç yazdığınızı görüyorum. Ve bu bizde. Evet.
Evet.
Doğru cevap. Çok teşekkürler arkadaşlar. Hadi bunu kontrol edelim. Gör bir bak. İşte bu üç güzel bayan. Sıradaki soru. Huntrix grubundan en sevdiğin karakter kim? Arkadaşlar yorumlara en çok kimi beğendiğinizi yazın. Eğer bu Zoe ise yorumlara bir yazın. Eğer bu Rumi ise iki rakamını yazın. Eğer bu Mira ise yorumlara üç rakamını yazın. Peki çocuklar, favori karakterinizi seçtiniz mi? Tamam. Yazdıklarınıza bir bakalım. Çok fazla yorumun Rumi için oy kullandığını görüyorum. Harika bir seçim çocuklar. Ben de onu çok seviyorum. Gerçekten harika bir oyun oldu. Hey İra, gizem kutusunda başka bir şey var mı?
Burada her şey boş.
Sorun değil, daha birçok gizem kutumuz var. Çocuklar, Saja Boy Sekse kutusunu açmak için beğenmeyi unutmayın. Şimdi Mira'nın gizem kutusuna geçeceğiz.
Dünya Gizem Kutusu.
Merhaba. Onunla sır kutusunu açmak için sabırsızlanıyorum.
Onun ne kadar korkunç olduğunu merak ediyorum çünkü Rumi oldukça korkunçtu. Bu arada o benim elimden aldı. Ama yeterince ilginç. Bu yüzden hadi Sergey, Miru'yu hızlıca açalım.
Umarım burada panzehir vardır ve...
Seryoga ve biz tekrar figürü görüyoruz. Bu bir dünya figürü ve gerçekten havalı. Onu koleksiyonumuza eklemeyi öneriyorum.
Hadi.
Hazır. Artık neredeyse tamamen bir aradalar.
Tamam. Zoe eksik. İra bak buna.
Seryoga. Bu şapka mı?
Ama neden bu kadar küçük? Bence o animasyonda böyle şapka takıyordu kargalar. Öyle ürkütücü ve korkutucu. Şimdi üstüme giymeyi deneyeyim bakalım. Evet. Ne oldu? Şapka bana yakışıyor mu? Wow! Hira, altı kat daha fazla gördüm. Hayalet.
Sergey, çünkü az önce o kargaya dönüştün.
Tümden bir karga diyemem. Muhtemelen sadece daha fazla göz ekledim. Görme yüzde bin daha iyi oldu.
Ne korkunç bir şey. Tüylerim diken diken oldu.
Harika şapka. Onu kendime daha sonra saklayacağım. Daha lazım olacak. Peki burada başka ne var?
Wow! Seryoga görüyor musun? Bu Mira'nın kendi öğle yemeği kutusu. Orada ne var acaba? Oldukça ağır ve hantal.
Tahmin etmeye gerek yok Hira. Hadi açalım ve ne yediğine bakalım.
Oo! Bu dev bir rulo mu?
Vay canına. Ve marul yaprakları. Lanet olsun, o bile dilimlenmemiş Hira. Onu öylesine yiyor. Hira, sushi seviyorsun. Ya.
Hayır hayır Seryoga. Geçen sefer makarna yediğimde elimde ne olduğunu hatırlıyor musun? Ben yokum.
Tamam. Garip. O zaman onu tamamen yiyeceğim. Ve sana hiçbir şey kalmayacak. Bak Ira. Çok lezzetli. Ellerim iyi durumda.
Şeytan şeytan. O zaman bana da biraz bırak. İnanılmaz bu. Serjoga'nın o makarnasından daha lezzetli.
Bana sadece biraz bırak. Ira, neyin var?
Sergey. Benim diğer elim de şeytani hale geldi. Lanet olsun. Beni dinlemiyor.
Ee, İra, yemeği neden etrafa saçıyorsun? Ah hayır.
Lanet olsun Seryoga. İkinci elim ilk elimi serbest bıraktı. Kendine dikkat et orada.
İra şeytan. Lanet olsun. Kendini yanlışlıkla bayılttı. Kahretsin zavallı. Onu kurtarmamız lazım. Tamam. Belki gizem kutusunda bir şeyler bulunur. Bu nedir? Burada bizim kızlarımız Huntrix görüntüleniyor. İşte onlar soldan sağa. Mira, Rumi ve Zoe. İçinde ne var? Tamam. Burada bir talimat ve bazı garip iplikler var. Bu bir bilezik. Arkadaşlar bu içimizdeki şeytani büyüleri nasıl etkisiz hale getireceğimizin rehberidir. Bu bilekliği sadece şeytan tarafından enfekte olan kişinin koluna takmak gerekiyor. Bu bileziği derhal Cina'dan alıp İra'ya takmalıyız. Evet. İra. Evet. Sanırım oldu.
Oy, lanet olsun, ne kadar acıdı. Ellerin tamamen delirmiş. Oh, Seryoga, sanırım beni dinliyorlar. Ne yaptın?
Hira, bu bir büyülü bilezik Cincu. Onun yardımıyla içindeki şeytani büyüyü sakinleştirebilirsin.
Seni mahvettim Seryoga, çok teşekkür ederim. Sen gerçek bir dostsun.
Anladım. Bir şey değil Hira. Dinle, gizem kutumuzu incelemeye devam etmeliyiz. Nasılsın? Kendini iyi hissediyor musun?
Gayet iyi. İki elle çok hoşuma gidiyor.
Pekala, o zaman sıradaki eşyayı çıkar.
Seryoga bak, bu başka bir bilgi yarışması. Sadece Miri'nin dergi formunda. Harika. Haydi hemen açalım.
Anladım. Burada ne var?
Ne güzellik.
Kızlar.
Ve ilk soru burada. Kızlar grupları dışında başka neler yapıyor? Yorumlarda gizli ajanlar olup olmadıklarını belirtmek için A harfini yazın. Eğer iblis avcıları ise B harfi ve C harfi eğer polis memurları ise.
Bence onlar gizli ajanlar.
Serke, neden böyle yapıyorsun? Onlar demon avcıları.
Doğru cevapladınız arkadaşlar. Bir sonraki soru gelsin.
İkinci soru şu. Huntrix grubunun lideri kim? Mira ise yorumlara A harfi yazın. B harfleri Rumi ise. Ve C harfi eğer Zoe.
Sanırım eğer hafızam beni yanıltmıyorsa bu Zoe'ydi.
Hayır Seryoga. Sen bilmiyor musun? Liderleri Rumi'dir.
Kesinlikle. Vay be çocuklar, tüm cevaplarla harika bir iş çıkardınız. Siz harikasınız mı? Hadi Mira'nın gizemli kutusunun içinde başka neler var bakalım. Sanırım o boş Hira.
O zaman hangi gizemli kutuyu açacağımıza karar vermemiz gerekiyor.
Arkadaşlar, Saja Boys Exe gizem kutusunun içinde ne olduğunu görmek için beğeni atmayı unutmayın.
Cevap açıkça ortada. Beğenilerimiz henüz toplanmadığı için Zoe'nin gizemli kutusunu açacağız.
Zoe'nin gizem kutusu.
İ. Zoe. Ee, açıyor muyuz?
Hadi hadi hadi.
Fey.
Wow wow wow.
Ne kadar çok eşya var.
Ve ilk öğe Zoe figürü. Bu da demek oluyor ki artık bir sürü kızımız var.
Tüm Huntrix grubunu topladık.
Onu kızlarımızın yanına koyalım. Herkes burada. Evet Seryoga, başka ne var?
Oho! Bu Zoe'nin şapkası.
Onu giymeme izin ver.
Lan ben en büyük hayranım.
Peki şimdi benziyor muyum? Zoe'ye!
Hayır Ira, korkuluğa benziyorsun.
Serhat yalan söylemiş olabilirdi.
Hadi ama Normal Panama. Bu o zaman başka ne var bakalım. Back. Bu o meşhur çocukların fotoğrafı. Nasıllar?
Seryoga. Bu Saja Boys.
Hira, onlarda ne buldun ki? Sıradan çocuklar. Hira, şeytan onlardan gözünü bile ayıramıyorsun.
İra sakin ol.
Lan ne yapıyorsun? Gerçekten mi? Sen benim Saja Boys'u neden dışarı attın? Onları seviyorum ya. Hadi be.
Hadi ama İra, sana başka çocuklar bulacağız. Bu kutuda kesinlikle birçok var. Back. Tüm telefon Saja Boys. Back. Pembe kılıf. Burada senin çocukların çizilmiş.
Bu telefonu gerçekten istiyorum.
Bekle. Burada biri arıyor.
Bu kesinlikle Saja Boys. Hadi cevap ver.
Evet.
Numaramı nereden aldınız?
Bizi siz aradınız.
Tekrar soruyorum. Numaramı nereden buldunuz? Bir daha asla burayı aramayın. Beni anladın mı?
Salak, bu aramayı sen yapıyorsun.
Yönerildi. Bu ne biçim bir deli iblis böyle? Ama telefon gerçekten havalı. Kullanmak tabii ki tehlikeli. Tamam. Sim kartını çıkarmaya çalışacağım ve sonra sana hediye ederim. Tamam. Zoe'nin gizem kutusunun içinde başka neler var?
Oo, Seryoga, bu nedir? Gerçek Zoe kunayları mi? Onların şu an elimde olduğuna inanamıyorum. Hadi Zoe gibi yapalım. Oy.
Dikkatli olman lazım İra.
Ben sadece öğreniyorum. Tamam Sergey, bir tane daha kaldı.
Ne oluyor? Oh hayır. İra, Demon.
E, ne yapacağız peki?
Ama Allah kahretsin kunaynim var. Ona fırlatmalıyız. Dayan. Oh, öldürdüm.
Sergey, bu hiç hoşuma gitmiyor.
Bu kadar da yapma İra. Eğer buraya bir iblis daha gelirse biz onu hallederiz. İstersen Zoe'nin içinde başka neler var bir bakalım.
Tamam ama sen bayağı cesurlaştın bakıyorum.
Tamam, neden korkalım ki? Gizem kutularının en sevdiğim kısmı. Bu bir bilgi yarışması oyunu. Zoe'den. Şeytan oynamak için sabırsızlanıyor. Orada bizi ne tür soruların beklediğini merak ediyorum.
Hadi oynayalım.
Zoe'den bilgi yarışması.
Birinci soru. Zoe bu anda kimi gördü? Aşık olmuş gibi görünüyor. Cevap seçeneklerine bakalım. Yorumlara bu Baby Saca'ydı diye düşünüyorsanız bir yazın.
Jini olduğunu düşünüyorsanız iki numarayı tuşlayın.
Ve rakam eğer bu Ebi Saja idi, peki neyi seçtiniz? Ve doğru cevap tabii ki üç çocuklar. Ebi Saja. Doğru cevap veren büyük bir aferin aldı. Ve işte anın kendisi. Bakın kız ona nasıl aşık oldu.
Oo. İkinci soru. Saja Boys grubunun lideri kim?
Arkadaşlar yorumlarda cevap seçeneklerini yazın. Bunun cin olduğunu düşünüyorsanız bir yazın.
Bu Baby Saja olduğunu düşünüyorsanız iki numarayı söyleyin. Ve üç. Eğer bunun Romance Saja olduğunu düşünüyorsanız.
Peki ilginç olarak ne seçtiniz? Ve eğer Gin dediniz ise doğru tahmin ettiniz. Gerçek bir hayransın. Doğru cevapladıysanız beşlik çakın.
Seryoga burada zaten boş. Hadi çabuk Saja Boys X'e gizem kutusunu açalım.
Evet. Hira, kaç beğeni topladık?
Sergey, bir like eksik.
Arkadaşlar, lütfen izleyen herkes beğeni bıraksın.
Hazır Seryoga. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Gizemli kutu Saja Boys Exe.
Bizim Saja Boys X'e gizemli kutusu açıldı. Ve şimdi içindekileri öğrenebiliriz. Ama bu çok korkunç ve hatta tehlikeli olabilir.
O zaman belki de sabaha kadar açmayıp bekleyelim mi?
Sabah bize yardımcı olmayacak. Çünkü bu gizem kutusunu açtığımızda gerçek şeytanlarla yüzleşeceğiz. Hazır mısın?
Hayır.
Ben hazırım.
Oho! Sergey, bu gizem kutusunda daha ciddi bir figür var. Ve bence bu cin için bir kaplan. Bakın çocuklar ne kadar büyük. Dişleri nasıl? Bir de kafasında bir karga oturuyor.
Altı gözlü karga. Sana da öyle gelmiyor mu? Bu Jinu'nun kaplanı.
Onu bizim kızların yanına koymayı öneriyorum. Her şey hazır.
Hira, buna bak.
Oho! Sergey, bu ne? Gerçek Polaroid mi?
Duymuştum. Bu fotoğraf makinesi anında fotoğraflar verebiliyormuş. Hadi selfie çekelim.
Hadi hadi böyle fotoğraf çekelim.
Şaka. Bak. Hemen bir fotoğraf ortaya çıkıyor. Onu geliştirmen ve şöyle sallaman lazım. Tamam. Arkadaşlar bakın. Al bakalım. Aramızda bir iblis var.
O Sergio burada tam olarak buradaydı.
Ama onu görmedik. Bu ne kadar korkunç. Gerçekten bu anında baskı kamerası fotoğraflarda şeytanları görebiliyor mu?
Yani şu an burada gerçek bir şeytan mı var?
Şimdi onu yakalayacağım. Evet.
Hadi.
Lanet olsun Hira. Film bitti. Tamam. Şimdi bu sadece havalı bir aksesuar. Ama çocuklar, bu fotoğraf makinesi size gerçek şeytanları bulmanıza yardımcı olacak.
Belki de artık çalışmadığı daha iyi olmuştur.
Tamam. O zaman Saja Boys Exe gizemli kutusunun içinde başka neler var bakalım.
Tamam. Arkadaşlar bakın. Bu o meşhur öksürük şurubu. Rumi'nin sesi gittiğinde aldığı şey. Ama bu hiç şurup değildi. Üzüm suyu çıktı. İlginç. Burada da üzüm suyu var mı yoksa yok mu? Denemek lazım. Şimdi bu pipeti takıyoruz. Hazır.
Ne dersin? Bu öksürük şurubu mu Hira?
Hmm. Bu Rumi'nin içtiği üzüm suyudur. Ve o gerçekten gerçek.
Harika, sana imreniyorum. Şimdi doğrudan çizgi filmden gelen böyle harika bir lezzete sahipsin.
Bu hatırlıyor musun? Rumi bu üzüm suyunu içince gerçekten rahatladı. Şimdi tam olarak boğazımdan bir sıcaklık geçtiğini hissediyorum. Ve bu muhtemelen benim de şarkı söyleyebileceğim anlamına geliyor. Dur bakayım, şimdi onu kenara çekeceğim. Al tut bakalım. Şimdi sahneye çıkıyorum. Kendimi süperstar gibi hissediyorum. Sesimi nasıl buluyorsun?
Ira! Ira! Lütfen çeneni kapa.
Kötü mü yani?
Dinle, buna şarkı söylemek demezdim. Sanki birisi kuyruğuna basmış gibi.
Lan, Rumi gibi şarkı söylemeyi beceremediğim için hem komik hem de üzgünüm.
Tamam Ira, tut, sen kırdın, onu al ve duvara geri yapıştır.
Bir dahaki sefere kesinlikle şan dersleri alacağım.
Tamam, doğru. Bu arada bu gizemli kutunun içinde başka neler varmış bakacağım. Tamam. İra, bak. Bu Rumi'nin meşhur ceketi. Aynı görünüyor. Çok benziyor.
Gerçekten çok benziyor. Ama onu kim deneyecek Seryoga?
Açıkçası sensin. Bu da kadınca. Al bakalım.
Gerçekten her zaman Rumi'ninkine benzer bir ceket istemişimdir. Çünkü o gerçekten harika. <gasps> Oo! Peki bana nasıl görünüyor? Ben Rumi'ye benziyor muyum?
Hayır, hiç benzemiyor. Sen İra'ya daha çok benziyorsun.
Hay aksi peki. Ama ben yine de bu cekette kalacağım.
Bilmiyorum ama bence İra olarak kalmak daha iyi olur. Ah sen de. Ucuz taklit.
Lanet olsun Seryoga, sen haklısın. Bu gerçekten sahte gibi görünüyor. Hadi onu çıkaralım. Sergey! Ben de onu... Onu çıkaramıyorum.
Şaka yapıyorsun.
Hayır, sanki tenime yapışmış gibi hissediyorum.
Tamam, Rumi gibi olmak istiyordun. Artık sonuna kadar rolünü oynayabilirsin.
Ama sahte olanını giymek istemedim.
Hadi ama İra, normal bir ceket. Tamam.
Tamam.
Oo. İra, bak. En sevdiğim kısım Saja Boys Exe tarafından bir bilgi yarışması oyunu. Oo. Yemin ederim şu adamlara bak, çok korkutucu.
Ben de bu testi oynamak için sabırsızlanıyorum.
Hadi gidelim.
Saja Boys'tan quiz oyunu.
Oyun başladı. Çocuklar, kimi daha çok beğendiğinizi seçin. Beğeni yapın, Saja Boys'u destekliyorsanız.
Huntrix'i destekliyorsanız abone olun.
Bir sonraki soruya geçiyoruz. Çocuklar, Saja Boys grubunun kaç üyeden oluştuğunu seçin. üç katılımcı olduğunu düşünüyorsanız yorumlara A harfini yazın.
Beş katılımcı olduğunu düşünüyorsanız B harfi.
Ve C harfi eğer yedi katılımcı varsa.
B harfini seçtiniz. Ve bu doğru cevap.
Arkadaşlar, tüm cevap seçeneklerini doğru tahmin ettiğiniz için harikasınız. İra, ne oldu? Ha, hayır İra. Şeytan çocuklar, şimdi ondan bir iblisi kovmam gerekecek. Bu videoyu izlediğiniz ve sonuna kadar bizimle kaldığınız için teşekkür ederiz. Arkadaşlar, kanala abone olun ve bu videoyu izleyin. İşte orada İra ile harika maceralarımız var. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kal.